Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yargı nedeniyle birlikte verilmiştir? A. Yağmur 2 günden beri yağıyor. Çiftçiler tarlalarını süremiyorlardı. Çiftçilerin tarlalarını sürememelerinin nedeni yağmurun yağması. Cevap geldi bile. B. Yıllar önce gelip yerleştiğim bu küçük Anadolu kasabasını artık beğenmiyordum. Beğenmeme nedeni yok. C. Köylülerin bu sözlere kulak verip bu işten vazgeçeceklerini sanıyordum. Gene herhangi bir neden yok. Yargının nedeni yok. D. Bu fırsatı iyi değerlendirirse yaşamı hiç tatmin edemediği kadar değişecekti. Burada koşul var, ise ile S ile yapılmış yani. E. Çocuk bir çınar ağacının gölgesine oturmuş alçak sesle türkü söylüyordu. Yine bir neden yok cümlede. Cevap A. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? 1. Boş Beşik 20 dizelik bir halk türküsüdür. A. Birinci cümlede tanım yapılmıştır. Tanım bulmak için bu kimdir, bu nedir sorusunu sorarız. Cevap alıyorsak tanım vardır. Soralım. Boş Beşik nedir? Boş Beşik 20 dizelik bir halk türküsüdür. Tanım geldi. 2. Türkü 3-5 satırlık bir açıklamadan sonra bağlama eşliğinde çalınır söylenir. B. İkinci cümlede koşula bağlı bir durum açıklanmıştır. Herhangi bir koşul yok burada. Cevap geldi bile. 3. Bu türküyü geleneği sürdürmek için seçtim ve oyunlaştırdım. C. Üçüncü cümlede amaç belirtilmiştir. Bu türküyü seçmesinin amacı ne? Geleneği sürdürmek. Geldi amaç ilişkisi. Bu gider. 4. O boş, görkemli tiyatroların beklediği bu oyun olmalı diye düşündüm. D. Dördüncü cümlede gereklilikten söz edilmiştir. Olmalı, gereklilik kipi de kullanılmış. Buradan bile anlayabilirdik. Bu da doğru. 5. Ne var ki oyun bugüne kadar hak ettiği sahneyi bulamadı. E. 5. cümlede bir kesinlik bildirilmiştir. Evet, bulamamış. Sahneyi bulamamış. O yüzden cevabımız B. Aşağıdaki cümlelerin hangisi ayraç içinde belirtilen anlamı taşımamaktadır? A. İki kaptan bir gemiyi batırır. Çok başlılık iyi bir şey değildir. Bu tam olarak taşıyor. B. Gençlik kolay mutluluklar için parlak bir dönemdir. Yani diyor ki gençlikte kolay mutluluklar olmaz. Gençlik o kadar parlak bir dönem ki kolay mutluluklar o dönemde yaşanamaz. Açıklamasında ne diyor? Mutluluk genç yaşlarda yaşanabilecek bir duygudur. Tam tersini söylüyor. O yüzden cevap geldi bile. C. Eğer iyiliğin bir sebebi varsa artık o iyilik değildir. Yapacağımız iyilikleri sorgulamadan yapmalıyız. Bu tam olarak uyuşuyor. C. Başlamadan önce iyi düşün ama bir kere başlayınca da hemen bitirmeye bak. Karar verilerek başlanılan bir iş uzatılmamalıdır. Bu da gitti. Uyuşuyor çünkü. E. Birine kızıp bağırmadan önce empati yapmayı deneyin. İnsan karşısındakine tepki koymadan önce kendini onun yerine koymalıdır. Empati yapmak demek karşısındakinin yerine kendini koymak. Bu da gider. Cevap B.
Bir albüm sayfasındaki eski bir siyah beyaz fotoğrafla eski günlere gider, hatıralarınızı bir kez daha yaşarsınız. O görme anında hissettiklerinizi tarif etmede kelimeler aciz kalır. Ne güzel demiş Sultan II. Abdülhamit Han. Binlerce kelimenin ihtiva ettiği anlamı fotoğraf tek karede gösterir. Binlerce kelimenin içerdiği, anlattığı anlamı fotoğraf tek karede gösterir. Bu parçadaki altı çizili cümleyle bir albüm sayfalarındaki fotoğraflar insanı kah hüzünlendirir, kah neşelendirir. 2. Albümdeki fotoğraflar tozlanmış anılarımızın birer belgesidir. 3. Geçmişi unutmamanın yolu bugün yaşadıklarımızı fotoğraflayarak yarına bırakmaktan geçer. 4. Bir fotoğrafın anlattıklarını, hatırlattıklarını kelimelerle ifade etmek mümkün değildir. 5. Zaman zaman geçmişe yolculuk yapmak isteyenlerin başucunda bir fotoğraf albümü durur cümlelerinden hangisi yakın anlamlıdır? Şimdi cümlemize bakarsak binlerce kelimenin ihtiva ettiği, içerdiği, anlattığı anlamı fotoğraf tek karede gösterir. Dördüncü cümleye bakarsak bir fotoğrafın anlattıklarını, işte bakın tek kare fotoğraf, kelimelerle ifade etmek mümkün değildir. Binlerce kelimenin ifade ettiğini tek fotoğraf gösterir. İşte cevabımız D. Aşağıdakilerden hangisi bu cümledeki düşünceyi desteklemez? Rus edebiyatının ünlü kahramanlarından biri olan Oblomov, çiftliği köleleri olan bir derebeyidir. Bu düzen değişince ekmeğini kendi kazanan insanlar arasında yaşamaya başlar. A. İnsan sadece yaşadığı an içerisinde vardır. B. Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. C. Bir insan onu tanıdığınız o anla sınırlı değildir. D. Hiç kimsenin yarınına garantisi yoktur. E. Bir insanın başı neyse sonu da odur. Eğer E ile uyuşuyor olsaydı, başı neyse sonu odur olsaydı, bu insan bir beyken, bir derebeyken birdenbire kendi ekmeğini kendi kazanan insanlar arasında yaşamaya başlamazdı. Çünkü burada ne diyor? Başı neyse sonu odur. Burada başında derebeyi ama sonra kendi ekmeğini kazanan bir insan oluyor. O yüzden bu cümle onu desteklemez. Cevap E. Bu üç cümleyi tek bir cümlede ifade etmek istediğimizde bu cümle aşağıdakilerden hangisi olur? 1. Toplumsal olaylar kendiliğinden ortaya çıkmaz. Yani her olayın bir nedeni vardır. Neden sonuç ilişkisinden bahsediyor. Kendiliğinden ortaya çıkmaz diyor. 2. İnsan içinde yaşadığı olayların kaynağından haberdar olmalıdır. Yani nedeninden. 3. Toplumsal olayların temelinde etkiye tepki vardır. A. İnsanların toplumsal olaylar karşısında geliştirdiği tavır hayata bakış açılarıyla ilgilidir. Burada neden sonuç ilişkisini vermiyor ki? Eksik kalmış yani cümle. B. İnsan toplumsal olaylardaki neden sonuç ilişkisini göz ardı etmemeli, anlamaya çalışmalıdır. Kaynağından haberdar olmalıdır dedi. Anlamaya çalışmalıdır. Neden sonucu göz ardı etmemelidir. Kaynağından haberdar olmalıdır.
Kendiliğinden ortaya çıkmaz. Bakın hepsini kapsadı. Cevap geldi. C. Bir toplumda yaşananların insanların hepsini etkilemesi kaçınılmazdır. Çok uzak bir anlam. D. Aynı nedenlerin farklı toplumlarda aynı etkiyi ortaya çıkaracağı bir gerçek. Burada toplumlar, aynı nedenler falan diyor, konudan çok uzak. E. Toplumda yaşanan her olayın bir nedeninin olduğunu düşünmek insanı olayın dışında tutmaktır. Burada tam tersini söylüyor. Her olayın bir nedeni yoktur diyor. O yüzden cevap B. Cümlelerin hangisinde verilen bilgi kesin değildir? 1. Dünyaca ünlü Intel firmasının mühendisleri beyne yerleştirilecek çiple elektronik cihazları sadece düşünerek kontrol etme teknolojisi üzerinde çalışıyor. Evet, kesin çalışıyorlar. Bununla ilgili çalışmalar varsa ispat edebiliriz. 2. Beyin dalgalarını bilgisayara aktararak özel yazılımlarla komutlara çeviren sistemler daha önce de denendi. Yine araştırılıp denenip denenmediği görülebilir. Yani kesin denenmiş. 3. Geçtiğimiz aylarda Utah Üniversitesi'nde bir maymunun beynine bağlanan elektrotlar yoluyla robotik kolu kendi eli gibi hareket ettirmesi sağlanabilmişti. Yapılmış zaten. 4. Toyota'da aynı teknikle sürülebilen tekerlekli sandalye prototipini geliştirmiş durumda. Geliştirmiş artık, söylüyor zaten kesin. 5. Daha şimdiden yüzlerce manyetik beyin taraması yapıldığı ve belirli komutlar için beyinsel faaliyet şablonu çıkarıldığı söyleniyor. Söyleniyor diyor. Kesinlik yok. O yüzden cevap E. Hangisi bu parçada sözü edilen eserle ilgili kesin olarak söylenir? Kitabın adı neden? Kurgu çok basit. Bir soru ve peşinden yanıtı. Bu iddialı eseri Catherine Ripley yazmış, Scott Ritchie resimlemiş, Armağan Tuna Türkçe'ye çevirmiş ve Kırmızı Kedi Yayınevi ülkemiz okurlarının beğenisine sunmuştur. A. Catherine Ripley'in ilk iddialı eseri oldu. İlk iddialı eseri demiyor, bu iddialı eser diyor. Belki daha önce iddialı eserler de yazmış, bu gider. B. Kurgusundaki basitliğin değerini düşürdü. Hiç böyle bir şey geçmedi. C. Soru cevap şeklinde düzenlendiği. İşte ne dedi? Bir soru peşinden yanıt, yani cevap geldi cevabımızda. D. Her sayısında konuyla ilgili resim bulundu. Öyle demedi, sadece resimlenmiş dedi. Her sayısında resim var, her sayısında konuyla ilgili resim var demedi. Sadece bakın ne dedi? Scott Ritchie resimlemiş. Nerede resim olduğunu söylemedi. E. Ülkemiz okurları tarafından beğenildiği. Hayır, öyle demedi. Ülkemiz okurlarının beğenisine sunuldu. Belki beğenmeyecekler. Cevap C. Bu parçadaki altı çizili cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Çocuğun kişilik kazanmasında ve toplumsallaşmasında en önemli kurum olan aile, her açıdan belirleyici ilk toplumsal çevredir. Bütün alışkanlıklarda olduğu gibi okuma ve kütüphane kullanma alışkanlıklarının kazanılmasında da ailenin yaklaşım ve tutumu, diğer bir deyişle duyarlılığı başlıca etkendir. Powell, Tyler ve Macmillan yaptıkları araştırmanın sonuçlarına dayanarak çocukların okuma ve kütüphane kullanma alışkanlıklarının geliştirilmesinde ailenin temel kurum olduğunu açık bir biçimde belirtmektedir. A. Alışkanlıkların oluşmasında ailenin etkisini daha anlaşılır hale getirmek için alışkanlıklar arasında kıyaslama yapılmıştır. Evet, yaptı kıyaslama işte, bakın dedi ki okuma, kütüphane kullanma alışkanlıklarının kazanılmasında da diğer alışkanlıklarla karşılaştırdı.
Ailenin yaklaşımı önemlidir. İşte bakın, alışkanlıkların kazanılmasında ailenin önemi kıyaslama yoluyla ortaya kondu. Cevap geldi. B. Alışkanlıklarla ilgili gerçekte olmayan bir durum gerçekmiş gibi düşünülerek yorumlanmıştır. Hiç böyle bir şey yok. Gerçekte olan bir durumu anlatıyor. C. Alışkanlıkla ilgili bir yargının gerçekleşmesinin bir koşula bağlı olduğu anlatılmıştır. Burada koşul cümlesi yok. Burada karşılaştırma vardı. D. Alışkanlık kavramının ayırıcı nitelikleri verilerek kavrama somutluluk kazandırmıştır. Hiç böyle bir şey yok. Somutluluk kazandırılmış durumu yok. E. Alışkanlıkla ilgili bir durumun belli bir şekilde gerçekleşeceği kesinlikle olmayan bir şekilde ifade edilmiştir. Tam tersi etkendir diye çok kesin ve net anlatıyor. Cevap A. Bu parçadaki numaralı ifadelerden hangisi çıkarılırsa parça nesnel bir anlatımla yazılmış olur. Anlatılanların 1940 yılında geçtiği bu yapıt yazarın roman dizisinin ilk kitabını oluşturuyor. İlk kitabı olması zaten nesnellik. Bunu kanıtlayabiliriz. O yüzden bu olmaz. Biz öznel bir şey arıyoruz ki onu çıkarınca tamamen nesnel olsun. İçtenlikle yoğrulmuş, işte geldi bile. İçtenlik kelimesi öznel bir ifade. Demek ki bunu çıkartırsak metin öznel olmayacak, nesnel olacak. Bakalım diğerleri nesnel mi? Yalın bir anlatımla sergilenen, evet yalın bir anlatım olduğu ispatlanabilir. Bu kitapta aynı yörede yaşayanların birbirleriyle olan ilişkileri ele alınıyor. Evet, bu da ispatlanabilir. Yani bu da nesnel. Yazar yapıtı yazmaktaki amacını eserin arka kapağındaki uzun bir açıklamayla ortaya koyuyor. Baksak arkadaki uzun açıklamayı görebiliriz. Diğer şıklar gitti. Cevap B. Karşılaştırma yapılmıştır. Amaç sonuç ilişkisi vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu iki özelliği taşıyan bir cümledir? A. İzleyici Oscar almış filmler izlemeyi, yönetmen de Oscar alacak film çekmeyi ister. Burada izleyici ile yönetmeni karşılaştırmış ama amaç sonuç yok. B. Kimi izleyici belli yönetmenlerin filmlerini izlediği için diğer yönetmenlerin filmleriyle ilgilenmez. Burada neden sonuç var, ikisi de yok. C. İzleyiciler kendilerini gördükleri filmleri izlemekten hoşlanır. Yönetmenler yeni dünyalar yaratmaya çalışır. Karşılaştırma geldi. İzleyici ile yönetmen karşılaştırıldı. Amaç sonuçta şurada. Yeni dünyalar yaratma amacıyla çalışırlar. Yönetmenlerin amacı yeni dünyalar yaratmak. İşte amaç da geldi. D. İzleyicilerin derdi kendi gibi düşünen yönetmendir. Yönetmenin derdi kendini anlatabileceği izleyicidir. Burada da sadece karşılaştırma var. E. İzleyici yıllar önce izlediği bir filmi tekrar izler. Yönetmen aynı filmin tekrarından kaçınır. Yine sadece karşılaştırma var. O yüzden cevap C. Numaralanmış bilgilerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Aşağıda bir kampanya ile ilgili bilgi verilmiştir. 1. Televizyonu kapat, kitabını aç kampanyası günde ortalama 4 saat televizyon izleyip yılda sadece 6 saat kitap okuyan insanlardan yola çıkılarak hazırlandı. A. Birincide kampanyanın düzenlenişinde kullanılan ölçütten söz edilmiştir. Evet, ölçüt neymiş? Ortalama 4 saat televizyon izleyip günde bu, yılda sadece 6 saat kitap okuyan insanlardan yola çıkıldı. Yani ölçüt bu. O zaman A gider, doğru çünkü. 2. Şu ana kadar kampanyaya 249 öğrenci velisi katıldı. B.
İkincide nesnel anlatım söz konusudur. Evet, veli sayısı kesin, bunu ispatlayabiliriz. O yüzden nesneldir. 3. Televizyon açıkken onun gürültüsünden, derdinden, verdiği sıkıntılardan, kendilerine ve aile fertlerine yeterince zaman ayıramamaktan şikayet eden aileler katıldı araştırmaya. C. Üçüncüde amaç sonuç ilişkisi vardır. Hiç amaç sonuç ilişkisi yok. Neden katıldıkları yok, amaçları yok, niye katılmışlar yok. Sadece katıldıklarını söylüyor. O yüzden cevabımız geldi. 4. Bu aileler şimdilerde evlerinde sükunetin hakim olduğunu söylüyorlar. D. Dördüncüde karşılaştırma yapılmıştır. Evet, eskiden sükunet yani sessizlik yokmuş. Bugünlerde sessizlik varmış. Eski günlerle bugünleri karşılaştırıyorlar. Gitti C. 5. Kampanya sayesinde kitap okuma alışkanlığı kazandığını söyleyen bir veli yavaş da olsa bir şeyler okumanın mutluluğu bir başka oluyor diyor. E. 5. hem dolaylı hem doğrudan anlatım içermektedir. Doğrudan anlatım, bakın tırnak içindeki şu kısım, dolaylı anlatım onun söylediğini bize aktarıyor. Söyleyen veli diyerek bakın şu kısmı kampanya sayesinde kitap okumak alışkanlığı kazandığını söyleyen kısmı da dolaylı, şu kısımda tırnak içinde kısımda doğrudan, ikisi bir aradaydı. Cevap C.